Sevgili Peygamberim, Ya Resulullah, sana selam olsun, âli ashabına da. Sen bütün alemlere rahmet olarak gönderildin. Cenab-ı Allah kendi isminin yanına senin ismini yazdı. Allah'ın ismiyle beraber anılmaktasın. Bizlere peygamber olarak, olarak gönderildin. Senin gibi yüce bir peygambere ol, ümmet olduğum için çok mutluyum. Sana layık ümmet olabilmemiz için her gün Allah'a yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Ya Resulullah, ne olur bizleri ümmetine kabul et. Asr-ı saadette yaşat. Senin yanında yer almak, senin yanında Müslümanlığı öğrenmek isterdim. Ama seni göremedim. Ya Resulullah. Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe ve diğer müminler gibi seni görme şansını elde edemedim. Ama üzülmüyorum. Ya Resulullah. Hani demiştiniz ya, ey ashabım, ümmetime yaptıkları bir sevabın karşılığı on sevap olarak verilecektir. Bu hadisin bizim için mutluluk kaynağı, sevinç kaynağı. Bazen düşünüyorum, neden bazı insanlarda merhamet duygusu, saygı, sevgi ve hoşgörü kalmamış? Bir fakir insan bir kişiden yardım istediğinde onu hor görüp yardım eli uzatmıyorlar. Oysa insanlar hep birbirleriyle yardımlaşsalar dünya ne güzel olurdu. Bazen ağlayarak Allah'a yalvarıyorum. Ne olur fakirlere yardım, yardıma muhtaç bütün insanlara yardım et diye. Ya Muhammed, keşke hayatta olsaydın da yanlış yola sapan insanlara uyarsaydın. Onlara hangi yola onlara onlara hangi yolda olduklarını söyleseydin. İnsan düşünen bir varlıkmış. Ama insan bazı şeyleri düşünmüyor ya da gördüğü şeyleri aldırmıyor. Ama ben ne varlığa sevinirim ne de yokluğa yerinirim. Ya Muhammed, bizlere bıraktığın emanetlere canımız, malımız gibi sahip çıkıyoruz. Her ne kadar karşı çıkan varsa da bir o kadar da sahip çıkan var. Ama en önemlisi bu dinin en büyük koruyucusu Cenab-ı Allah var. Ebu Cehiller, Nemrutlar ölmedi, yaşıyorlar. Senin sevgini gönüllerde söndürmek istiyorlar. Ama sönmeyecek. Kimsenin buna gücü yetmeyecek. Ya Resulullah, seni özledim, çok özledim ya Muhammed. Seni rüyamda görmek en büyük hayalim. Seni seviyorum ya Habibullah. Mektubumu senin güzel bir hadisinle bitiriyorum. Müslüman kardeşine karşı tevazu eden kimseyi Allah yüceltir ve ona karşı üstünlük gösteren kimseyi alçaltır.
Ya Resulallah, Allah, Ya Habiballah, Allah, Ya Şefiallah, Allah, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevki sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi, güzel Muhammed. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevran eyleyen, Miraçta ümmeti haktan dileyen, adı güzel kendi, güzel Muhammed. Miraçta ümmeti haktan dileyen, adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.
Aşık Yunus neyle dünyayı sensiz? Sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yerden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı yerden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim. Kurbanın olan Şah-ı Resul kovma kapında. Kurbanın olan Şah-ı Resul kovma kapında. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçi başkın şarabı kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Şol seni sevenlere tuş şefaat onlara, tuş şefaat onlara. Mümin olan tenlere cansın ya Resulallah, cansın ya Resulallah. Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. Aşık oldum dildare, bülbül oldum gülzare, bülbül oldum gülzare. Seni sevmeyen nare, yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. Şol seni seven sübhan oldu kamuya sultan, oldu.